Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Scratch ile kodlamayı öğreniyorumdan mükemmel bir videoyla karşınızda olacağız. Bu serimizin bu videosunda zar atma oyununu yapacağız. Hadi gelin hep birlikte bu oyunu yapalım. Ben bir tane zar PNG'si yükledim. O bizim butonumuz olacak. Yani ona basarak zarı atacağız. Şimdi değişkenlerde yeni bir değişken oluşturuyoruz. Onun da ismi şey olsun. Zar diyelim. Yani çok da uzatmayalım. Şunu buraya alalım. Butonun üstünde dursun. Geniş görün. Şimdi buna bastığımızda, bu kuklaya tıklandığında ne yapacağız? Bu kuklaya tıklandığında şunu alalım. Değişkenlerden yap değişkenimi ne yapacağız? Tabii 6 ile 1 arasında bir sayı yapacağız. Niye 6 ile 1? Çünkü zarlarda 6 ile 1 arasında bir şey atıyoruz. Ama tabii 8 de yapabilirsiniz, 20 de yapabilirsiniz. İstediğiniz sayıyı yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Bunu yapa koyduk. Şimdi bastık. Yani yanlış değişken, çok özür dilerim. Zarı yapıyoruz. Hemen devam ediyoruz. 4 geldi. 1 geldi. 6 geldi. Yani zar atma oyunu kolay. Bunu her türlü yapabilirsiniz. Şimdi biz biraz bir şeyler ekleyelim. Dekorlarda ama bunun gölgesi olduğu için biraz zor olacak. Şöyle grimsi bir şey yaparsak etkiler mi? Etkiliyor. Bunu tam şey yapalım. Şimdi hala etkiliyor yani. Bir durum değişmedi. Bunu biraz koyulaşmış yapsak. Çok da koyulaşmış değil ama neyse, tamam. Oldu. Yani aslında arka planda çok da bir şey değişmedi ama neyse. Yani mantığı anladınız. İsterseniz buna yeni şeyler de ekleyebilirsiniz. Sağlıcakla.